Eski Survivor şampiyonu Turabi Çamkıran, Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremde teyzesinin evinin yıkıldığını söyleyerek yardım istedi. Yaşanan deprem felaketiyle ilgili hayatımda hiç bu kadar parçalanmadım, yıkılmadım, çaresiz kalmadım diyen Çamkıran, dışarıda kalan teyzesi için çadır yardımı istedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık şiddetindeki depremlerde on ilimizde ağır yıkımlar meydana geldi. Daha önce birkaç kez Survivor'a katılan ve şampiyon olan Turabi Çamkıran teyzesinin yaşadığı evde depremde, depremde yıkıldı. Kahramanmaraş'taki ailesinin evleri yıkıldığı için soğuk havada kaldıklarını söyleyen Çamkıran, Instagram hesabından yardım çağrısında bulunarak sevgili teyzem ve ailesi Elbistan'da mahsur kaldı. Evleri yıkık, biliyorum hepiniz bir yerlere koşturuyorsunuz ama illa bir kişi boştur. Lütfen biri teyzeme çadır yetiştirsin. Benim seyahat etmem yasak. Yoksa çoktan sırtımda çadırla orada olmuştum. Geç olmadan çıkın yola. Annemi arayın. Hemen ulaşın dedi. Uzun süredir A B D'de yaşayan ve sağlık sorunları yaşadığı için ülkeye gelemediğini söyleyen Turabi Çamkıran, deprem felaketinden dolayı yaşadığı üzüntüyü şu sözlerle dile getirdi. Hayatım boyunca hiç bu kadar ağlamadım, parçalanmadım, yıkılmadım ve çaresiz kalmadım. Geçmiş olsun canım Türkiye'm. Saatler sonra Instagram hesabından yeni bir paylaşım yapan ünlü isim teyzesine çadır gittiğini ve durumlarının iyi olduğunu söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.